Evet, hep erkek karakterlerden gittik. Bu sefer Harley Quinn'le kimi kapıştıralım arkadaşlar?
Harley Quinn.
Deadshot'ı kapıştıralım.
Deadshot.
Bu sefer Harley Quinn benim. Bakalım Deadshot mu yoksa Harley Quinn mi kazanacak?
Fighters approaching Fortress of Solitude.
Ay, parmaklardan kurşun gezdiriyor ha.
Hey, it's Deadpan!
Versus Bedpan.
Ready for some slapstick?
Begin.
Oy. Aa, bırak bir bırak. Oğlum bu ne böyle? Deadshot'a bak. Abi vurdurtmuyor ki. Bak bitireceğim şimdi, bitireceğim şimdi. Biraz pataklamam lazım seni. Al. Oğlum bu Deadshot çok güçlü ya. Eyvah, silah çekme. Oğlum silahla sıkma lan. Oha.
You're not bulletproof.
<laughs> Silah çekti lan bana. Abi bir dur bir dur, bismillah lan. Bir iki tane daha vursam ağzının üstüne. Bak ya. Oğlum seni bitireceğim.
Will a hug help?
Hadi köpeği sal. Gel bir ulti çekeyim sana. Aa, ultiden kurtuldu. Eyvah, süper çekti. Kaçamadım ya. Abi kaç ya. Oh, çok kötü dayak yedik. Harley Quinn olarak. Hiçbir hareketi denettirmedi bana.
Never miss.
Hadi bir daha köpek sal. Abi bu ne yapıyor lan? Aa. Sırf mermileriyle öldürdü bizi.
Deadshot wins.
Oğlum bu işin böyle bırakmayacağım. Rövanş maçında bitireceğim seni.
Hey, remember we were teammates?
How could I forget the squad?
Well, you sucked then too.
Begin.
Hadi gel. Bir kombona bakayım.
Ah. Abi bir bıraksana. Bak bir bırak. Oh. Oğlum bu ne böyle? Aa. Bak ya. Bitireceğim oğlum seni. Saldırın. <laughs> Zırtlanlarım benim.
You're a real buzzkill.
Gel. Of.
I won't be a patsy this time.
Çok pis çaktı be. <laughs> Aa. Oğlum senin ağzını burnunu dağıtırım lan. Aa, süper çekti bana yine. Allah belanı vermesin lan. Oğlum şu süper çekmese öldüreceğim. Deadshot'ın işini bitireceğim ama. Oha, ne yaptı la, içimden geçti.
That's a bullet wasted.
Sıra bende. Bu sefer yemen lazım. Zırtlanlarım saldırın. <laughs> Gelin gelin sırtlanlarım. Evet, Deadshot'a diz çöktürmeyi başardık.
Harley Quinn wins.
Şimdi rövanş maçı. Harley Quinn wins. Hadi bakalım arkadaşlar, rövanş karşılaşması. Zırtlanlarla beraber geldik.
I'll mount your head on my wall.
Why don't you go mount a speeding truck?
I'll miss your feistiness, Quinn.
Begin.
Ho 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 ho. Oğlum böyle uçarlar adam. Bak ya. Oğlum tam ne zaman geri bassam İnşallah yakalarım. Tamam. Bir ulti de sonra çekersem. Oh, şöyle ağzının üstüne çakı verelim. Bak ya, şu mermilerinden kaçabilsem. Oh. Tam da komboya girmiştim arkadaşlar bak. Oğlum bu ne?
Try joining the Suicide Squad.
Lan senin ağzını burnunu dağıtırım. Defol git buradan.
Bullet to the brain ends this.
It's not a game no more.
Bak ya. Koşun it bullarım. Ya ne oldu kardeş? Ne oldu? Anca oradan uzaktan uzaktan ateş edersin ha. Oha kim? Oha lan. Abi. İt bul saldır. <laughs> Seni it bullarla döveyim mi? Bakın arkadaşlar şimdi. İt bullarımı saldırarak. Wow. Sen kaşındın. Gel bakalım. Evet, zorlu bir maç daha.
Harley Quinn wins.
Harley Quinn kazandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada üye ol panelimiz açıldı. Eğer destek olmak isterseniz bize üye ol kısmından arkadaşlar tıklayarak olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu beğenen arkadaşlara da şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın.